Kardeş bacak bacak üstüne yakışır mı?
Evet, bugün ona bir kazandınız. İkinci yarı harika bir mücadele ortaya koydunuz. Maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Rakip takımın bütün oyuncularına, kaptanlarına, kaptanına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalecisi bugün hani en az en az yirmi tane top çıkardı. Çok çok iyiydi. Bütün takım iyiydi. Bizim takıma gelecek olursak güzel bir galibiyet aldık. Galibiyetten öte bugün e, bizim İsmail Tek kalecimizin doğum günüydü. Onun için oynadık. İsmail abimiz için oynadık. Ben bu galibiyeti ona armağan etmek istiyorum. Çünkü yıllardır bu liglerde hani emek vermiş bir isim. iki bin on altıda girdik biz bu liglere. Rakipbul'da. iki bin on altıdan bu yana altı sene oldu. İsmail Tek, Mustafa Çınar, İsa Cengiz olsun. Yılların bunlar hani e, çok çok eskitemediği isimler yani. Çok çok değerli isimler bunlar. Daha adını saymakla bitirmediğim oyuncular da var ama dediğim gibi e, bu tecrübeli isimlerle Mevlüt Çatal kardeşim, Eren Özcan kardeşim ve Ali kardeşim de, e, Ali Çakır kardeşim de eklendi. Güzel bir galibiyet aldık. Ben inanıyorum ki kolay kolay ben hiçbir zaman iddialı konuşmadım. Yine konuşmuyorum ama ben No Escape takımına geldiğim günden bu yana e, belli kulvarlarda şampiyon yaptım. Ben inanıyorum ki Rakipbul'da da şampiyon yapacağım. Ve bu videoyu, bugün çektiğimiz videoyu paylaşacağım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz Rakipbul olarak.
Teşekkürler.